Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Çok önemli bir gökyüzü olayımız var ki ben hemen karşınıza geçtim. Biraz tane tane anlatmak istiyorum. Kuzey, güney ay düğümlerimiz, dünyaya verdiğimiz sözler, akitler, bırakmamız gerekenleri temsil eden noktalar burç değiştiriyorlar. Yani astrolojide aks değiştiriyor dediğimiz bir döngüdeler. Balık burcuna geçecekler. Kuzey ay düğümleri <laughs> kendileri. Güney ay düğümü ise Başak burcuna geçecek. 12 Ocak'ta geçecek ve 27 Temmuz 2026'ya kadar biz bu süreçleri yaşayacağız. Nedir? Kuzey ay düğümü nedir? Güney ay düğümü nedir? Bu süreçleri daha önce nerelerde nasıl yaşadık? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Ne yapmamız gerek? Onlardan bahsetmek istiyorum. Yine burçlara değiniriz ama olayın kendisini anlamamız inanın burçtan daha önemli. Kuzey ay düğümü bizim hayatta verdiğimiz bir söz aslında hayata. Ben bunu deneyimlemek için geliyorum ama diyoruz ki ben bunu hiç bilmiyorum. Ve doğal olarak bilmediğim bir şeyi deneyimlemenin zorluğuyla seçip geliyorum diyoruz. Güney ay düğümünü ise diyoruz ki bu benim bir dönem yaptığım bir şey geçmiş hayatımda ya da ruhumun bildiği diyelim, inanmıyorsanız geçmiş hayatlara. Ruhumun bildiği bir görev ve bu beni bir yere götürmeyecek. Yani çünkü hep aynı noktada bırakacak. O yüzden burada bildiğim enerjiden çıkıp konfor alanından ruhun gitmem gereken kuzey ay düğümüne gitmeliyiz diyoruz. Şimdi biz burada balık ve balık yani başak temalarını bırakıp balık temalarına gitmeyi deneyimleyeceğiz bu döngüde. Şimdi burada biz bunu direkt aynı enerjiyle 2026'da 22 Haziran 2020 2006, çok affedersiniz 26'ya gitti. <laughs> Çok ileriye gitti. 22 Haziran 2006'da 21 Ağustos 2009'a kadar, 2008'e kadar yaşadık. Tekrar edeyim, biliyorsunuz benim tarih merhumlarımı. <laughs> 22 Haziran 2006'dan 21 Ağustos 2008'e kadar yaşadık biz bunu, bu döngüyü. O yüzden o tarihlerinize bir bakın, neleri yaşadınız. Ben şöyle düşündüm. Valla çok tek başıma mücadele edip acayip yapılmayacak işler yapmıştım. Ve çok tektim yani. Bayağı deneyim yaşamıştım. İşte böyle değişik bir iş döngüm olmuştu. İşte böyle yeniden bir hayat kurmuştum falan. Sil baştan başlamıştım bir şeye. Biraz o ruh var içimde mesela, düşünüyorum. Burada başağı da bırakmamız lazım balığa gidip. Ama şimdi balık da ne kadar hayatınızda bir balık teması var, ben yükselenimden çok iyi biliyorum. Biraz dikkat edilmesi gereken temalar var balıkta. Yani biz önümüzdeki 1,5 yıl ki tutulmalar da bu döngüde olacak. O tarihleri de tekrar edeyim ki paylaşacağım. 12 Ocak 2025'ten 27 Temmuz 2026'ya kadar biz daha balık burcuna ruhumuzu enerji olarak teslim etmek istiyoruz. Nedir bunlar? Daha çok dua, daha çok spiritüel konular, Daha çok empati yeteneği, detaylara takılmadan anında gelişine yaşamak. Çünkü başa bırak diyoruz. Böyle her şeyi dedik dedik etmeyi, illa yapacağım demeyi, gereksiz vermeyi, yani duygumuza, kalbimize, içimize gelmiyorsa hizmet etmeyi gereksiz bırakacağız. Aşırı disipliner olmayacağız. Daha kimse halletmeden ay ben bir dakika bir dakika bir dakika demeyeceğiz. Biraz kendi içimizde, kendi iç dünyamızda, kendi korkularımızla. Ki korku dediğim hani böyle tereddütleriniz vardır. Aman olmasın, aman işte kalabalık, aman bilmem ne dediğimiz tedirginliklerimiz diyeyim, daha doğru bir ifade. Tedirginliklerimizi toparlamaya çalışacağız. Ve burada hani balıkta dikkat edilmesi gereken de yine bence bir şey var. Çünkü balık bağımlılık burcu. Yani romantik olmayı, ne bileyim arabesk ruh halini belki hani tam da yani akslar hareketleniyorken sonuçta bir artık bir şekilde hepimiz bu son bir haftadır bir Ferdi Tayfur <laughs> dinliyoruz. Hani arabesk ruh halini, melankoliyi, böyle bazı melankolik ilişkileri, platonik aşkları, çok eski kafaları, bir anda hani ben bir şey yapayım. Bu arada yaratıcılık, sanatsal bunları da getirir ama ne olur balığın o uçsuz bucaksız deryasına da takılıp kalmayın. Burada bizim balığın hizmet edip ve ruhumuzun alabileceği en iyi şey, buradaki en güzel nokta şu. Tamamen bizim empati yeteneğimiz ve sezgilerimiz. Çok güzel çalışır sezgiler. Rüyalar bir mesaj içerir. Biraz böyle kendimizi orada hani tevekkülde bırakmak, teslimiyette olmak. Bunlar çok iyi gelir. Biz bu tarafa gidelim, olur mu? Çok kıymetli. Bir de tekrar ediyorum. Bu döngünüze bir bakın. Yani 22 Haziran 2006 ile 21 Ağustos 2008 arasında neler yaşadınız? Ya ben bakıyorum gerçekten sezgilerimin de çok arttığı. Yani biraz benim belki spiritüel yolculuğumun başladığı bir döngüyü de işaret ediyor. Bir bakın. Valla teker teker ben eski fotoğraflarıma falan baktım. Hatırlayamıyorum çünkü. Şimdi gelelim burçlara çok uzatmadan. Şimdi burada Koç terazi anlatacağım. Nereye gitmeli, ne yapmalı? Ve bu arada tutulmaları da zaten yaşayacağımız için detay detay, tema tema o dönemler geldiğinde konuşacağız. Ama biz şu an 1,5 yıl neyin içine giriyoruz onu bilmenizi çok istiyorum. Ne yapmanız gereken bir olaya tepki verirken, çünkü öğretmek istiyor ya bize evren. Mesela şimdi bize kovayı öğretti bırakırken. Şeyde çok affedersiniz. Ne diyecektim? Koç terazi aksındaydı. Geri hareket yapar kuzey güney ay düğümleri. Biz neyi öğrendik? Koç terazi aksında. Tek başımıza bir şey yapmayı öğrendik şu geride bıraktığımız 1,5 yılda. Artık birisinden yardım istiyor muyuz? Kör kendi işini kendin gör mantığı oldu. Şimdi burada da ne öğrendiniz mesela orada, nasıl öğrendiniz tek başınıza bir şey yapmıyorsanız, tek başınıza yolculuk yapmıyorsanız? Ya birisinin tabii ekonomik koşullar, parası olmadı, ya evlendi gitti, ya başka bir şey oldu. Biz onun Sınavı değil de öğretisini yaşadık. Şimdi de Kuzey Ay düğümü balığı yaşayacağımız için biz nasıl davranmamız gerektiğini bilelim ki bu bizim karşımıza sınav olarak gelmesin. Yol olarak gelsin. Tamamlayıp devam edelim. Şimdi burada Koç terazi döngüsünde koçlar daha spiritüel olmayı, daha sezgilerini kullanmayı ki onlar bir yandan da liderliği de öğreniyorlar. Daha iç dünyalarındaki süreçleri çözmeyi, empati yeteneğini geliyordu. Empati yeteneğini öğrenecekler. Teraziler daha çok çalışmayı, günlük rutin angarya işleri yapmayı, hani bunları deneyimleyecekler. Birazcık Nora versiyonumuz var bir saniye. Ve teraziler belki kendi işlerini yapıyorlarsa birilerinin yanında çalışabilirler, ikinci bir iş yapabilirler. Yine teraziler, onlar da sezgilerini biraz daha iş arkadaşları, iş ortamlarında deneyecekler, deneyimleyecekler. Bir Nora geçti şuradan. <laughs> Deneyimleyecekler. Boğa akrepler, boğalar sosyal olmayı, sosyal arkadaşlıklarında kimin ne kadar verdiğini ve gerçekten iç seslerini dinlemeyi, belki bırakabilmeyi. Çünkü balıkta biraz bırakmak ve teslimiyet lazım. Boğa hayatına zor insan sokar ve soktuğu zor insanı da zor çıkartır. O yüzden hani onlar da kalabalık ortamlarda ve geleceğe daha kalabalık ortamlardaki insanlarla ilgilenirken bırakmaları gereken, yeni bir çevre kurmaları gerekirken daha geleceğe dair hayalleri için de uğraşacaklar. Yani insanları birazcık insanların enerjisinden çıkıp belki yapmaları gerekene gidecekler. Akrepler çok aşk ve çocuk deneyimi için gelecekler. Akrepler de biraz belki güçlü sevmektense teslim olarak sevmeyi, koşulsuz sevmeyi deneyimleyecekler. Gördüğünüz gibi evimiz böyle bizim. Oradan bir şey, buradan bir şey, siz bende ve sesimde kalın. İkizler yay onları biraz değişik etkileyecek. Çünkü çok rota, çok yön değiştirebilirler. İkizler kariyerde sezgilerini kullanmayı, daha içine sinen işler yapmayı, belki orada bağımlı oldukları insanlar, durumlar varsa bırakmayı ve daha yani burada biraz güçlü olmalılar ya. Savrukluklarını bırakmalılar. Yani burada Başak'tan bir tema alıp gitmeliler, yoksa zorlanırlar. Yaylar daha nerede yaşayacaklarını bulmak zorunda artık gerçekten. Ya da değiştirmek istedikleri bir yer varsa yapmalı. Bir hane, bir ev. Belki yaylar evlenebilirler bu arada önümüzdeki 1,5 sene bir düzen kurabilirler.
Bir yerde, bir lokasyonda bir şey yapabilirler. Yengeçler, yani normalde bir yengeç yurt dışında yaşamak ya da uzak yere gitmek zor olur ya da yurt dışı bazı işler. Yengeçler biraz farklı ufuklara gidecekler. Kendilerindeki belki dil, din ayrımlarını anlayacaklar. Belki ailelerinden ayrı, ayrı gidecekler. Kötü değil bu arada, yani kendi başlarına uçma zamanı yengeçler için. Oğlaklar daha kardeşler, yakın çevre, belki işlerini kısa yolculuklara taşıyacaklar. Çok aktif bir yolculuk ve trafik bekliyor onları ama onlar da orada duygusal olmayı deneyimleyecekler. Mesela yengeçlerin, akreplerin çok sezgileri açılacak. Oğlaklar da hani böyle duygu odaklı davranmayı öğrenecekler. Mesela boğalar da. Tabii burada en çok zorlanacak olanlar başaklar. Kendilerini bir bulamayabilirler. Çünkü kendilerini bırakıp karşıtlarına gitsin istiyoruz. Burada da bazen şey oluyor, yani düşünsenize çok titiz bir başağımız var ki hayatlarının bir yanında düzenlilerdir. Şimdi birden başağa geçtim ama oğlağı bence bitirdim, yeterli. Kendimce. Bir şey olursa yazın lütfen yoruma, ben dönerim seve seve. Yani başaklara ve balıklara çok çok daha zor. Yani bu döngü. Kendi hayatlarını kurmak, kendilerini toparlamak üzere ilerleyecekler. Balıklar deseniz zaten kendilerini bulma yoluna çıkacaklar. Aslanlar ve kovalar ise daha çok maddi konuları toparlayacaklar. Aslanlar böyle mirası, işte toprağı, belki borcu ya da böyle eşten ayrı, eşten bağımsız parayla ilgilenecekler. Parayı toparlamaya çalışacaklar. Kovalar daha kendi kazançlarını arttırmaya yönelecekler ve burada yine iç seslerini, yani vicdanlarına, canlarının istemediği için istemediği şeyleri bırakacaklar. Önemli yani burada. Ve başak balıkları tekrar gelirsem de başaklar iç seslerini dinlemeyi öğrenecekler. Ve kendi özelliklerini, kendi taraflarını bırakacaklar. Ve daha değişken ruh haline adapte olmak zorundalar. Yani böyle burada bir şey var, orada bir şey var. Buraların derdine girmeyecekler. Salacaklar, salmayı deneyimleyecekler. Balıklar da artık keşiş mi olurlar? <laughs> Ermiş mi olurlar bilemiyorum. Ama ne olur alkol, işte uyarıcı maddeler o kadar çok fazla ki bir gün bunu konuşalım canlı yayında. Bırakarak gitmek zorundalar. Umarım herkes için hayırlı olur. Kıymetli ama bunu en iyi anlayacağımız bir Mart ayı, yolumuzun ne olduğunu, çünkü tutulmalar direkt hayatımıza mühür gibi gelecekler, parmak izi bırakacaklar ve yine dediğim tarihleri kontrol etmeniz. Çok çok memnun oldum tekrardan buralarda buluştuğumuzda. Daha çok video çekeceğim. Tane tane konuşmaya çalıştım. Kendi dilimle aksettirdim. Sizi çok sevdiğimi söyleyerek de videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.